Her kandil gecesi olduğu gibi Miraç Kandili'nde de vatandaşlar camilere akın etti. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in göğe yükselerek Allah'la buluştuğu kutlu gece olan Miraç Kandili'nde İstanbul Eyüp Sultan Camii ibadet için gelenlerle doldu. Caminin içi gibi avlusunda da yer kalmadı. Eyüp Sultan gibi İstanbul'daki diğer camilerde de kandil programları düzenlendi. Kur'an-ı Kerim okundu, ilahiler seslendirildi, dualar edildi. Başkentte Miraç Kandili dolayısıyla Ahmet Hamdi Akseki, Hacı Bayramı Veli ve Kocatepe camilerinin de aralarında bulunduğu birçok camide mevlüt okundu, dualar edildi.
Kardeşlerim,
Ahmet Hamdi Akseki Camii'ndeki programa Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez de katıldı. Konuşmasında Gezi Parkı eylemlerine değindi, sağduyu mesajı verdi.
akli selimin sağduyunun sesini yeteri kadar duyuramadığı, bilerek ya da bilmeyerek birbirimizi incittiğimiz, öfkelerimizin sokaklara, meydanlara taştığı şu hüzünlü günlerde bir hazik hekim gibi bir şifa reçetesi olarak imdadımıza yetişen, ruhumuzu serinleten mübarek Miraç kandilimizi başımıza tac edelim.
Miraç Kandili tüm Türkiye'de gece boyunca idrak edildi.